Canlarım, dostlarım, abilerim, ablalarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize selamlar diyorum ve bugün sekiz bin kupa olacağız. dört maçımız falan var tahmini olaraktan. Kullanacağımız eseri şöyle göstereyim. O zaman hızlı bir şekilde maçlarımıza geçelim efendim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Skydream isminde bir oyuncu. Bakalım bize karşı nasıl oynayacak ya da biz ona karşı nasıl oynayacağız. Şöyle bir emojimizi atalım, bol şans diyelim. Şunu tomruk, ardından bir fıçı. Fıçıyı tutabilecek bir kartı var mı onu görmek için attım ve iskelet ordusu var. Ya eli başlangıç eli kötü geldi ya da e, muhtemelen fıçıyı tutabilecek düzgün bir kartı yok. Yani zaten iskelet ordusunun dokunma ihtimali bile yok. Salsam bile fazla dokunamıyor. O yüzden sıkıntı yok. Şövalyeyi önüne bırakmayı planlıyorum. Aynen. Şöyle yapalım. Bak. Bunları düşüneceksiniz. O prensesi vurdurmayacağını zaten biliyorum. O yüzden hemen önüne bir şövalye bıraktım. Ha ne oldu? Çok bir işe yaramadı. Bu arada Tomruk dönmedi. O birazcık kötü oldu. Biraz hasar yiyeceğiz buradan. Aynen. Şöyle buz ruhunu atalım. Elektronun olabildiğince az hasar yiyelim. Ulan bu elektro büyücü de tekliyor muymuş buz ruhunu ya? Tomruğu tutabilecek bir kartı var. Ay tomruk diyorum ama. <laughs> İskelet fıçısı. Ananı! İskelet fıçısı değil o. Goblin fıçısı. Ha işte sonunda bok gibi bir hareket yaptık. Niye böyle bir şey yaptık ki biz şimdi? Evet. Şövalye atalım bari. En azından bir hit daha az yiyelim. Keşke direkt ilk başta şövalye bıraksaydım zaten. Prenseslerin aynı anda birbirini görmesi lazım ki prenses takası olsun. Burada tomruk atmasak daha iyi sanki. Çeteyle tutalım. Tomruk atarsak çünkü adamın goblin fıçısı olduğunu gördük. Biraz zora gireceğiz. Aynen. Tamam, güzel. Oradan zaten goblinler de birazcık atağa çıkacak tabii izin verirse. Yani sağdan hiç yoktan bir hasar verdik. Ardından bir fıçı atalım şuraya. Aha çok güzel. İksirini kullandı. Ortaya bir felaket kulesi. Onları tutmaya yardımcı olacaktır. Bir şövalye atalım. Elektronun dikkatini dağıtsın. Dağıtmadı pek de. Ee, bu biraz kötü oldu. Ama sıkıntı yok. Adamın aynası var galiba. Aa, ikinci Valkyrie atmış. Bak şimdi fark ettim. O Valkyrie tutmaya o yeter ya. Ekstra bir şey atmaya gerek yok. Aynen. Felaket kulesi mükemmel bir şey ya. Köprüden şöyle garanti hasar atalım. Genelde prensesi tepki veremiyorlar çünkü köprüden attığınız anda. Okey, çete atalım. Ama evet, çete onu gördü ama sıkıntı yok. Gene de çete prenses kesmeye başladı. Golem fıçısı artı buz ruhu. Şuraya bir tomruk. Fake atmayı düşünmeyecek. O yüzden direkt pat diye atıyorum. Bu arada bu adam iskelet ordusu atıp duruyor. Ardından tomruk kullansak ama bu sefer de şeyde kalırız. Savunmada zayıf kalırız. Şöyle iskeletlere bir prenses, ardından Valkyrie tutalım. Kulemize vurmasın. Bir fıçı. Adam atak yaptığı anda iksirinin az olduğunu düşünerekten pat diye yapıştırdım ve aynen. Güzel yakaladık. Güzel yakaladık. Güzel bir hasar attık. Şimdi o elektro bayağı bir hasar yiyecek ama prensesimi vermek istemiyorum kolay kolay. O yüzden hemen şöyle goblinlerle. Ee, ortaya bir buzruğuyla çekebiliriz. Tomruğumuzu harcamayalım. Adamın goblin fıçısı olduğunu biliyoruz. Ortaya bir felaket kulesi. Bak gördünüz mü? O tomruğu orada atsaydım şimdi bok yemiştim. Ama gene de bok yedim. Oğlum. Aynen, ne alaka be orospu çocuğu ya.
Prenses takası yapacağım. Prensesi şöyle geriden atmayı planlıyorum. Aa, takaslık bir durum değil ama iyi oyunu diyelim. Oyunu zaten kazandık. Oyun bitti. Şöyle bir roket emojim var. Onu da atayım. Oyunumuzu böyle güzel bir şekilde sonlandıralım. O zaman sizi daha fazla tutmak istemiyorum. İkinci maça geçiyoruz efendim hızlı bir şekilde. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Sergetti isminde bir oyuncu. Yani ismini pek doğru okumuş olduğumuzu düşünmüyorum ama başlangıç hamlesi olaraktan fıçı her zaman iyidir. Ee, fıçı evrimim daha yok. Şövalye evrimim daha daha yok. Ama geldiği zaman fıçı ve şövalye evrimlerini kullanacağım. Bu arada prenses ve şeyi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şöyle ortaya çekelim şövalye ile beraber. Kara prense vurdurmayalım. Arkasından destekçilerini de attı ama o kara prensi vurma ihtimali yok. İki kule de aynı anda çalışıyor. Aynen, güzel bir hamle. Şimdi birazcık bekleyelim. Çok azıcık bekleyelim. Ardından... Aa, okey. Golem fıçısı artı... Aynen ama ama ya ben bu isimleri niye söyleyemiyorum ya. Bir tane vuracak bu arada. Aynen. Şu sola bir fıçı. Sağ bir fıçı. Evet, sağ solumu da karıştırmaya başladım. Artık ilkokul öğrencisinden bir halli olmaya başladım yani. <coughs> Ananı sıkım. Ölüyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yaşıyoruz hala da. Prensesi bırakalım, barbarları hızlı bir şekilde kessin. Ardından ortaya kara prensi çekmek babında şöyle bir şövalye. Roket atılabilir, atılabilir. Atsak güzel, güzel olur. Aslında gerek de yokmuş ya. Çok saçma bir hareket yaptık. Bu roket olmasa da iyi olurdu aslında. Çok gereksiz iksir zararına girdik ama bu adamın da saldırabilecek gibi bir durum yok. Çünkü kara prensi atarken muhtemelen iksirini kökledi. O yüzden eh, iskeletler ortaya bir felaket kulesi vurmasın bu. Aynen bak adam tekrardan e, goblinlerle tutacağımızı düşündü. Felaket kulesini bilmediği için otomatikman tomruğunu attı. Tomruğunu attığı için hayvan goblin fıçısı artı buldur o. Çünkü onu tutabilecek düzgün bir kart yoktu ve muhtemelen çok güzel hasar atacağız. Aslanım benim ya. Aslanım goblinler ya. Çok güzel hasar attık var ya. Harbiden çok güzel hasar attık. Hemen önlerine bir şövalye atalım. Hop. Hızlanmadan vursun diyecektim de işe yaramadı. Arkasından bir çete destek olsun buraya ama pek e, olmadı. Bok, bok yedik. Evrim iskeletler kitlenmeden tomruk atalım. En, ne, tamam güzel. Yine de okey bir savunma oldu. Ağlarsın öyle, merak etme, ben seni daha çok ağlatacağım. Böyle ananın amına gireceğim böyle. Neyse tamam. Çok fazla küfür etmeyelim şimdi. Niye biz bu kadar hype'landık ki bu adama? Aa, felaket kulesi atalım. Binicinin öyle vurma şansı yok. Adam hala anlamadı. Amına koyayım, atmayacağım goblinleri. Ay ay. <clears throat> Adam iksirini attı anda bu arada diğer taraftan hemen saldırıya geçmeniz gerekiyor ki hasar çıkartırsınız. Hemen böyle şövalye atıyoruz. Ardından goblinler. Aynen öyle. Şimdi oradan fıçıyı atmamın sebebi adam bütün iksirini köklediği için direkt ben bunu atarsam bir şey yapamayacak. Hani onu tutabilecek iksiri yok ki zaten adam şu anda hala iksirini köklüyor. Yine sol kulesini verecek. Salak gibi oynuyorsun kanka. Şu oynayışı birazcık güzel. Adam kule alacağım diye şu anda götünü yırtıyor. yirmi saniye kaldı ya son. Ya ondan dolayı adamı da birazcık anlıyor muyum? Yo, anlamıyorum. Salak gibi oynuyorsun amına koyayım. Bu arada bunu atmak zorundayız artık. Adam aynen. Goblinleri sola doğru atacağımı düşün ama yarrak gibi bir tomruk kullan. Ama yine iyi vurdu lan fıçı. Hiçbir şey fark etmez. Şuraya bir fıçı. Evrimli barbarların hiçbir bok ona yaramayacak kanka yani. Sıra yine de domalttık diyoruz böyle roketle beraber ebeni Çok küfür etmeye başladım. Ben niye böyle oldum ya? Abi siz ikinci maça geçin, ben de bir papatya çayı içeyim. Evet, üçüncü rakibimizi de bulduk. Victor, Victor. Ben az önce ikinci maça geçin demiştim değil mi? Artık üçüncü maçtayız, pardon. <laughs> Yanlış oldu. Orada bir orada bir e, heyecan diyelim. Heyecan yaptık. Neyse. E, yeni maçımıza geçmiş olduk. Bu arada papatya çayı içeceğimi size de söylemiştim. Papatya çayıyla çok malum şeyler yaşadık. Çok fazla anlatılmaz yaşanır diyelim biz. Şu vurmasın, şöyle şövalye atalım. Pekka amına koyayım. Pekka vurmasın, şöyle bir aa, Pekka gidiyor. Pekka geri gel. O evet, bok yedik. Tomruk atsam Pekka vurmasın diye. Pekka zaten vurmayacakmış. Oğlum ben ne yapıyorum kanka, bu bu hatalar bizi şişler kanka. Bu hatalar bizi şişler ama en azından e, şu anda bir cezalandırma yaşamıyoruz yani. Prenses takası yapalım. Uzaktan prenses atarsanız iki prenses birbirine aynı anda vurduğu için prenses takası oluyor kanka. Bu infoyu kullanın. Ha, hayatınızın hangi noktasında bu info bir... Ne oluyor amına koyayım, video çekiyoruz burada. Hayatınızın hangi noktasında bu prenses takası bir işinize yarar bilmiyorum ama alın size bilgi. Oo, Dev İskelet oynuyor. Dev İskeleti bayağıdır görmüyordum. Böyle bir kartın varlığından bile haberim yok. Yani oyundan kaldırılmış falan olabileceğini düşünüyordum yani. Ortaya bir felaket kulesi dikerekten bu arkadaşı direkt madara ederiz. Hemen şöyle şövalyeyi hazır tutacağım. Aynen karttan iyiydi. Şöyle şövalyemizi bırakalım. Ardından bir buzruğu bırakabiliriz. Gerek yok gibi ama aynen buzruğunu bırakalım. Şimdi bu arkadaş çünkü dönecek, o felaket kulesini yıkacak. Oradan kuleye vuracaklar falan filan. Gerek yok. Hemen prensesini al eee konuşamıyorum. Prensesi atalım, hızlı bir şekilde damage versin. Ananı sikeyim, düzgün konuşmaya başladığında kadar düzgün konuşabiliyormuşum ben. Cümlelere bir bak ya. Türk Dil Kurumu'na ibnelik yapıyor çocuk bu resmen ya. Ananı sikeyim, benim Türkçe Allah'a emanet ya. Yani sıkıntı yok ya, beni izleyen kişilerin zaten benim Türkçemin Allah'a emanet olduğunu bildiğim için çok dert etmiyorum yani bu dev şeyin... Aa, lan ne yapsam ben, bir sözlük açıp okusam mı amına koyayım videoya girmeden önce, bu nasıl bir Türkçe, Allah'a emanet ya. Allah Allah. Konuşabilir miyim efendim? Video çekiyorum lütfen. Sağ olun, var olun. Evet. Çok boş yaptık ya. Şimdi bu adama şöyle bir hareket yapalım. Bu adama diyelim ki siz ba- e, siz siz evet siz siz neyse. Adama diyelim ki benim iksire ihtiyacım yok. Ben seni her halükarda domaltıyorum diyelim. Böyle bir roket atalım. Evet. Amına koyayım yani, hareketi yaptıktan on yıl sonra açıklayabiliyorum. Çünkü Türkçem bu kadar müsaade ediyor yani, konuşamıyorum. Gençler bana bir yardımcı olun ya. Şu güzel kardeşinize Türkçe konusunda bir destek atın yani. Ne verirseniz sizinle o gelir ebeniz neydi amına koyayım o cümlenin doğrusu ya. Öyle bir atasözü vardı. E, ebenizle bir alakası yok atasözünün ama yani öyle bir şeyler vardı.
Şöyle adama şu emojiyi atalım. Götüne böyle yarrak girmiş bağıran tavuk emojisini atalım. Evet, bu emojinin anlamını bilmiyorsanız bu arada bu emoji böyle bir anlamda kullanılıyor. Yani bu bilgiyi de artık hayatta literatürünüze, hayatta değil literatürünüze sokmuş oldum. Evet, lafı daha fazla uzatmayalım, ben sizi diğer maça uğurlayayım efendim. Evet, son rakibimizi bulduk. Vladi isminde bir kardeşimiz. Bu maçtan sonra artık sekiz bin kupaya adım atmış olacağız. Prenses açılışıyla başlayalım. Prensesi hiçbir şekilde hasar vurmadan tutamaz. Ki evet, X'e oynuyor orospu çocuğu. Abi benim X'yi oynayanlara karşı sakin kalamıyorum. Gerçi okçuyu gördükten sonra niye direkt X'e dedik bilmiyorum ama muhtemelen X... X'in Smite var mıydı lan? Yoktu galiba. Var mıydı? Emin değilim. Arkadan şövalyeyle çıkalım. İksirimizi bekletmenin bir manası yok. Bu adama bir x'e ne kadar hızlı oynayabilirsek bizi daha kötü amına koyayım. Ben adama X'yi oynuyor dedim, Pekka oynuyormuş. Bu, da, bu daha kötü oldu şimdi. Ama bizim felaket kulemiz var yani. Çok da bir hükmün yok aslında ama arkasından bir şey attığında aslında fıçı basılabilir. İksirini bitirmiş büyücü geliyor. He. Büyücüye roket atabiliriz aslında. Atsak Word olacak biliyor musun? Çünkü büyücüyü tutabilecek adam akıllı bir şeyimiz yok. Gayet okey. Buzru ile beraber birazcık hafifletelim şu Pekka'yı. Aynen. Çok güzel. Güzel. Tomruğu atmamızla hem Pekka'yı yavaşlattık hem de okçuları hızlı bir şekilde kestik. Adam iksirini köklediği için bunu kolay kolay tutamaz. Yani smite vardı. Aynen iki hit vurdu. Bence okey. Bence okey. Ardından birazcık iksirimin dolmasını bekleyeceğim ve prensesi tekrardan köprüden basmayı planlıyorum şu anda. Tutabilecek bir şey yoktur. <clears throat> Aynen. Varmış. Vay amına koyayım. Hızlı refleks vardı. Direkt Valkyrie attı. Ortaya bir şövalyeyle beraber çekelim. Aynen. Zaten Valkyrie orası attı sonra artık vurma şansı yok. <clears throat> Aa, boğazıma ne oluyor benim böyle? Arkasına bir çete atalım. Boş göndermeyelim diyecektim de atmasaydık daha iyiydi aslında biliyor musun? Evrimli Pekka aldı. Evrimli Pekka da buradan can çekecek. Aha, bok yedik. Felaket kulesini dikelim. Ardından tomruk atalım. Şunları bir domalsın tomruk. Ee, binici de geliyor. Biz bok yemiş olabiliriz beyler. Ama yo yo tutarız. Şövalyemiz geliyor. Aynen. Şövalyeyle beraber şu Pekka'yı şöyle bir yavaşlatırsak. Amına koyayım. Pekka da yani insana vurur gibi vurmuyor ki. Ha ben senin o götünü domaltacağım. Böyle domuz gibi inleteceğim ben seni orospu çocuğu. Ya oğlum ben çok fazla küfür etmeye başladım. Ben böyle birisi miydim? Evet böyle birisiydim. Niye bu kadar şaşırıyorsak? <clears throat> Ortaya bir felaket kulesi. Pekka'yı hızlı bir şekilde döndüremez zaten. Ardından bir tomruk. Arkadaki okçulara bir rahatsızlık verelim. Goblin fıçısı artı buz ruhu yapacaktım da bu arkadaş bir Pekka atmadan durabilir mi o? Neyse küfretmeyelim küfretmeyelim. Goblin fıçısını atabiliriz arkasında. Aynen Pekka birazcık uzaklaştıktan sonra Goblin fıçısını atalım.
Ee, bu güzel olmadı. Evrimli büyücüsü varmış. Felaket kulesini dikelim. Evrimli büyücüye şöyle bir tomruk, artık arkadaki goblinler de ölür. Ardından bir buzru, bir de şövalyeyle beraber şöyle yavaşlatalım. Pekka artı buz... Ev... Aa, konuşabilir miyim? Pekka artı büyücüyü yavaşlattık mı? Bence gayet okey. Okey okey güzel oldu. Şöyle bir goblin fıçısı. Pixer'in iksirini Pekka'ya köklediği için goblin fıçısını attım. Her türlü iki hit vurduk gibi aynen. Şöyle tomrukla beraber arkadaki goblinleri keselim. Gayet tatlı. Birinci şerefsiz aynen oraya geliyor. Şöyle bir buz ruhu. Binici vurmasın ona. Yok kanka, o smite seni kurtarmaz. Bir goblin fıçısı. Her fırsat bulduğumuzda goblin fıçısını sallamaya çalışacağız ki beleşten beleşten hasar çıkartalım ve bu hasarla beraber aramızdaki farkı açalım. Ananı sikeyim, ne kadar uzun bir cümle kurdum. Aa, tutamadı. Ya tabi öyle yani, böyle gözlerini kapatırsın pişman olursun dedi. Dersin ki ben bu adamla niye karşılaştım amına koyayım diye. Neyse arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. İzleyen, izleten, e, like atan herkese teşekkür etmek istiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Kutudan da bir yarram çıkmadı zaten. Hadi görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın. Yeni arenada geçmiş bulunmaktayız. Bye bye. Videoda like atmayı unutmayın ha. Böyle bir kanal var falan, abone olun. Ben de o sırada şu kutuları hızlı bir şekilde açayım. Hiçbir yarram da gelmedi zaten. Şunu da açalım en son. Bundan sonra da siz videoyu terk ediyorsunuz. Tabi like atıp da terk ediyorsunuz. Hype'ları da basmayı unutmayın ha. YouTube'a böyle bir özellik gelmiş. Hype özelliği falan filan. Hadi son bu kutuyu da açalım. Sizleri de merakta bırakmıyorum. Aynen. Hiçbir bok gelmedi. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.